Ben biliyordum aralarında bir şey olduğunu. Hilal bana itiraf etmişti sevdalandığını. Lakin evlilik diyorsun Cevdet. Yani mümkün değil, ben tahmin edemezdim.
Ben iyi baba olamadım Azize.
Cevdet.
Doğru değil mi? Dünya güzeli iki kıza sahibim ama onlar gerçek bir babaya sahip değil. Vatan vazifesi derken babalık vazifemi ihmal ettim.
Cevdet. Öyle şey olur mu? Sen çocuklarımızın doğduğu günden itibaren onları her zaman sevdin. Korudun, kucakladın. Her türlü tehlikeye karşı kendini siper ettin. Eğer bir hata varsa bu ikimizindir. Lakin sevdalanmanın da hatası var mı bilmiyorum.
Sevdalanmak hata değil, evet. Lakin her şeyin bir yolu yordamı usulü var. Anadan babadan gizli evlenmek ne demek Azize?
Ama işte herhalde kendi aralarında çocukça bir merasim yapmışlar, söz vermişler, ona da evlenmek diyorlar.
Kendi aralarında yaptıkları çocukça merasim söz, bunu anlıyorum ama...
Sen merak etme, ben Hilal'le konuşurum. İşin aslı neymiş bir öğrenirim. Tamam mı?
Kuzen inanamıyorum bu yaptığına. Şaşkınım ve çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Sen taz malzememi mahvettin. Çöpe attın, farkındasın he?
Ne kadar büyük derdin Alexi.
Neyse. Sen böyle saf oldukça ben zaten başka malzeme bulurum. Demek evlendin he? Bir de kızı bırakıp Atina'ya gidiyordun. Hilal haklı tabii sana tekmeyi vurmakta. Türk falan ama güzel kız. Akıllı da. Benim için önemli değil. Ama kendisine kol kanat gerecek gerçek bir erkeğe layık.
Bir daha Hilal'le ilgili tek bir kelime edersen benim yerime Atina'ya sen gidersin hem de bir tabut içinde.
İşte gerçek bir koca. Sen tazdan kurtulmanın rahatlığıyla nasıl da esip savuruyorsun he?
Bildiğin sütlerden değil. Alın bunu alın. Afiyetle için.
Oğlum süt alınacak gün mü bugün?
Baba ne yapayım? Adam elime tutuşturdu gitti. Bir de bu kağıdı verdi.
Ne kağıdı?
Kardeşlerim, Müslümanlar, tarihin bizlere defaatle ispat ettiği bir hakikat var. Milletler topla, tüfekle, zırhlı ordularla yıkılmaz. Milletler ancak aralarındaki rabıtalar çözüldüğü zaman yıkılır. Bugün İzmir için işte böyle bir zamandır. Günlerdir İzmir'de yaşanan kıyamın, Türklerin canına, malına kasteden düşmanların zannettiğinizden de sinsi bir hesabı var. Bu alçaklar İzmir'de bir halk oylaması tertip etme ve İzmir'in hangi millette kalacağını tespit etme hesabındadır. Kıyamın gayesi sizi İzmir'den gitmeye mecbur edip oy vermenize mani olmak ve İzmir'in Yunanistan tarafından ilhakı kararını çıkarmaktır. Bilirsiniz ki bu mübarek yurt bizlere ecdadımızın emanetidir. Babadan evlada, asırdan asıra intikal ede de gelen bu emanete hıyanet kadar büyük zillet tasavvur olunamaz. Şimdi bize düşen yurdumuzu İzmir'i bırakmamak ve reyimizi kullanarak bu alçak tertibi bozmaktır. Gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elemin bir yüreğin kârı değil, paylaşalım. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır.
Kalibera. Yunan kumandanlığından geliyoruz. Simirni halkının göç etmesine yardımcı olmak için buradayız.
Yardımınıza ihtiyaç yok.
Sizin iyiliğiniz için buradayız. Gitmek isteyene at, araba tahsis ediyoruz.
Gitmiyoruz. Amirinize, kumandanınıza, Atina'daki kralınıza söyleyin. Biz İzmir'den hiçbir yere gitmiyoruz. Madem ki bu oylama işini icat ettiniz, o halde biz de gider reyimizi vatanımız için kullanırız.
Neye güvenerek gitmiyorlar imiş?
Ben bir şeye güvendiklerini zannetmiyorum kumandan. Onlar sıradan insanlar.
Siz çıkın. Sıradan insanlar diyorsunuz ama halk oylamasından haberleri olmuş general. Nasıl öğrenmiş olabilirler?
Karşı istihbarat olabilir kumandan. İtalyanlar, belki İngilizler.
Yahut bizzat Türkler.
Mümkün.
Evet. Bu belli ki Baytar denen adamın işi. Ankara onu buraya bunun için gönderdi. Bir propaganda ajanı olarak çalışması için. Bir şekilde Simirni'ye girmenin bir yolunu buldu. Geldi ve ilk hamlesini yaptı. Güzel. Simirni artık bir satranç tahtası general. Bir tarafında ben, bir tarafında Mustafa Kemal ve Baytar. Lakin oyun daha bitmedi. Şimdi hamle yapma sırası bende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.